Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son ben yine bir yer kuşatıyormuşum. Bu arada bundan sonraki bölüm artık final. Bu serimiz bitiyor. Ah lan. Güzel seri, güzel seri. Uzun bir seriydi. Ama yeni başlayacak olan seri de güzel olacak. Fantastik bir mod oynamayı düşünüyordum. Baktım yeni fantastik bir mod yok. Eskilerden güncellenen var birkaç mod da. Yani çok böyle aman aman bir şey gelmemiş. Ama güzel bir mod buldum. Baya böyle sinematik sahneleri falan var bak modun. Çok on numara bir mod. O modu oynayacağım. Şimdi bu bölüm ben alabildiğim kadar toprak alayım. Eyyubileri de küçültebildiğimiz kadar küçültelim. İmparatorluğumuzu artık ne kadar büyütebilirsek. Sonraki bölümde, final bölümünde bütün şeyi toplayacağım, bir deneyeceğim şansımı. Şansım demeyeyim de yani üç bin şeyim var nüfusum. Bütün lordlarımı orduya çağıracağım. Bakayım kaç kişi olacağız toplam. Bence var ya yirmi bin oluruz gibi ya. Gerçi nüfusum yeter mi işte bilmiyorum. Sen buraya gel oğlum. Neyse hızlı yaparız şeyleri. Senin gelmene gerek yoktu da neyse. Direkt otoda saldırırız o zaman ya. Tırmanırız duvara. beş yüz kişi var diyor da. Benim adamlar full okçu olacağı için kimse tırmanmaz zaten. Bunların piyadeleri de bırakalım tırmansın. Ateşli mancınık mı var lan orada? Mancınığın biri ateşli gibi geldi bana ama neyse. Kır bakayım aletleri kır. Lan bu ne hız lan? Bizimkiler bir ordu kesti. Eyüp ordusu güzel. Beyler mancınıklara sıkarsak yalnız bak. Herifler habire dikiyor yenisini oraya. Balista dikiyorlar. Bak şehir sağlammış. Yalan yok. Şunu da kırın, gece saldıralım. Tamam. Öbürü yapılmadan dalarız. Tamam. Hazırız. Dalalım. Bu arada bu şimdiye kadarki en uzun Bannerlord serim olabilir ha. Kaç bölüm oldu? seksen olacak galiba. Final bölümü seksende bitecek gibi. Bakayım kale nasıl? Oo, mis gibi mekan var ya. Okçuları şimdi mis gibi kullanırız. Şöyle bir açılıyorsunuz okçular. Hatta siz komple şöyle bir açılıyorsunuz. Hazırız. Eminim.
Piyadeler gidebilir, tırmanabilir, önemli değil. Maksat okçular. Şuraya bir gelir misiniz canlarım? Hatta bir söyleyeyim, orası da şey. Biraz daha yaklaşın, bu sur dümdüzmüş zaten. Güzel burası. Siz tam şuraya gelin. Heh, burası on numara. Hadi bakalım. Tamam. Bizimkiler tırmanıyor da niye böyle bir tırmanma şeyi var şu an? yüz yirmi kişi orada, diğerleri diğer şeyde. E, gerçi gidiyorlar buraya, tamam. Yürün bakalım piyadeler. Okçular size destek verecek. Hadi bakalım. Şehir güzelmiş yalnız ha. Bu arada yeni modda çok güzel özellikler var. Ee, tek sıkıntısı eski bir sürümde oynayacağız maalesef. Çok güncel mod değil ama iş yapar. İş yapar. Aslanlarım benim. Bizim okçular gene şakır şakır vuruyor. Oo, surların üstünü temizleyin beyler. Açın surların üstünü. Benden öyle olmaz diye varsayıyorum ama. Bu arada güneş de o kadar parlak ki şu an. Anasını satayım. Tam arkamızdan vuruyor. Güneş bizim lehimize bu arada. Düşünsene şöyle bir kuşatma var. Karşında güneş var. Düşmanı göremezsin lan. Vallahi şöyle gene görürsün de. Göz yorar yani. Tarihte vardı birkaç tane savaş böyle günün saati sayesinde kazanılmış savaşlar. Öyle örneklendireyim artık. Başka diyecek bir şey bulamadım. Beyler hücumluyorsunuz değil mi oradan? Giriyorsunuz içeri bak. Arkada birileri var gibi de şöyle sallasam vurur muyum? Allah, bizim adam vurduk bacağından. Neyse sıkıntı yok. Piyade. Uyuma, hücumla. Uyuma. Geliyorum şimdi ben de. Şuradan çıkayım. Çekil çekil çekil. Ulan ben geldim diye mi tırmanasınız geldi şimdi? Bak kralın gözüne girmek için çakallar. O değil de bir saattir suru hem ok atışı yapıyor hem asker çıkıyor. Siz nasıl burayı hala açamadınız? Açıl, kral geldi, yürü. Yürü, kral geldi. Beni bir salın bakayım. Beni bir sal. Oo, arkadan okçular sıkıyormuş da o yüzden açılmamış burası. Gel lan buraya. <clears throat> Nereye gidiyorsunuz oğlum?
Oo burası iç. Oo çift kat burası. Güzelmiş yalnız mekan ha. Burayı savunması güzel olur. Kafa gitti. Girin beyler girin. İki taraftan kıstırın bunları. Sıkıştır. Hah indir onu da. Var mı daha başka adam buralarda? Sorunun içini boşaltın. Ne yapıyorsunuz oğlum salak salak? Lan bir şey oldu yapay zekaya. Yürüyün lan. Kaçan var mı? on kişi kaçmış. seksen iki kişi var diyor hala. Nerede o seksen iki kişi? Kapıyı... Benim at bir gelsin ya kapıyı açtıysanız. Ben bir aşağı ineyim de. Ata bineyim belki kaçan varsa yakalarım diyeceğim. Savaş bitecek benim at gelene kadar. Nereden çıkılıyor lan buradan? Ananın... Neyse sıkıntı yok, kapıyı açalım. Ha, bu kapıyı kıracağız bir de. Açın lan şunu içeriden. Yapacağınız işin. Neyse ben kırarım burayı. Kapıyı aç kapıyı. Ne öküz adamsınız lan. otuz kişi kaçmış zaten. Benim at geldi mi ya? Benim at galiba çok uzakta ya. At yolda diyor da. Hangi yolda tam olarak? Geliyor. Lan koşsana. Hadi oğlum. Sallana sallana geliyor at ya. Koşsa geldiydi zaten şimdiye. Neyse içeriye çekilmişler. Benden ölen yok, yaralı bile yok. Çok güzel. Saldıralım. Kemankeşlerimize girelim bakalım içeriye. Beyler saldırın. Mekan biraz garip geldi gözüme. Ben burada bir şu emaneti çekeyim dur. Üst katı var mı buranın? Var. Ok atıyorlar zaten oradan. Bu sefer ben de koşacağım. Yürü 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 yürü. Bekleme bekleme yürü. Nerede lan düşman? Lan bende de iyi atletizm varmış ha. Benim koşuşa bak. Çekil oğlum. Tamam sakin ol sakin ol. Tırmanıyoruz sakin ol. <clears throat> Beyler benim silah çok uzun ya. Bunları kessenize. Ben burada bunu kullanamıyorum.
Ya anasını satayım. Vuramadım. Başka var mı eleman orada? Neyse tamam, bizimkiler indirdi zaten. Oo, bir de odam var orada. Yalnız işlemeleri falan duvarın çok iyi ha. Bir açıl bakayım bir. He, burası şehir zaten, ver hepsini. <clears throat> Loot'u da alalım. Lootluk bir şey yok. Merhamet göster. Devam et. Bana şunları sattık. Ticarete girdik. Ee, loot'u sattık. yüz on üç K mı? Vay anasını. Bayağı parası varmış buranın. Yemeği yok ama. Benim de yemeğim yok. O yüzden güle güle. Ben direkt gidiyorum. Burayı da birine veririz hemen. Kitleriz. Hatta şu yeni geçen çektiğimiz klana da burayı verebilirim. Asker kaybım yok. Bunları geliştirdim. Ben direkt yeni yeri kuşatmaya gidiyorum. Hiç beklemeyelim. Burayı da aldık zaten. Yakında bakalım neresi var. Şurası var. Burası da şehir. Gideyim burayı da alayım. Şimdi orayı şu Halep'i verdiğimiz klana veririz. Buranın sahibi Justinian, al oğlum. Burayı da sana verdik. Şu an nüfusumu harcamamam lazım. Oylamalarda ne çıkarsa onu seçeceğim o yüzden. Nüfusumu harcamayacağım ki önümüzdeki bölüm bütün krallıktaki lordları yanıma toplayabileyim ordu olarak. Şurayı da bir kuşat bakalım. Birileri seviye meviye atlıyor da bir şey olmaz, salla. Buranın da yedi günlük yemeği var. beş yüz kişi, burayı da keser alırız. Bir ordu daha vardı orada. O nereye gitti lan? Dağıldı mı o? Görmüyor da olabilirim uzakta olduğu için. Belli olmaz. Bu arada çok ee, nasıl söyleyeyim? Yeni bir böyle bir samuray modu tarzında mod yapılıyor. Baya böyle özel bir haritası var. Şehirlerinin falan dizaynı tamamen moda özel. Hatta galiba gemi savaşı falan da olacak. O mod çıktığında o modla da oynarım bu arada. O moda da bir bakarız.
Bu arada abone değilseniz abone olursanız ve like atarsanız sevinirim. <clears throat> Bu arada gücümüz, gücümüz yalnız. Gücümüz ne durumda? beş yedi yüz. Bunlar bir iki klan daha almış. Biz hala yirmi bir klanız. yirmi altı K gücümüz var. yirmi üç tane de tutsak almışız bunlardan zaten. otuz şehir, otuz beş kalemiz var. Şimdi şehir otuz bir olacak. Burayı da direkt alırım ben. Bunları haraca bağlayıp barışabiliriz. Ne gerek yok. Ama güzel bir seriydi. Gerçekten süvarilerle oynamak bir ara zevkliydi. Şu an okçularla oynamak da zevkli. Bizim süvariler zaten bayağı şeydi, sağlamdı. Ya mancınık nasıl vuruldu kardeşim? Mancınık diyorum, trebuşe. Bir kırın bakalım hemen şeyleri. Bizden bir kişinin amel defteri kapandı. Oğlum duvara kırmayın yani. Şu şeyi kırın da saldıralım. Hah. Direkt alalım. Bizimkiler birilerini daha dövüyor. Helal lan. Bizim vallahi bak şeyler çok güçlendi ha. Girelim bakalım. Bu arada yeni modla alakalı biraz size spoiler vereyim. Bu yeni modda kendi köyümüzü kurup köyümüzü kaleye yükseltip kaleye de şehre yükseltebiliyoruz. Bak. Çok güzel bir mod. Yani gördüğüm kadarıyla. Oynayınca daha iyi göreceğiz de kale bak. Yalnız şehirde ne güzel lan. Vallahi tam şey şehri ha. Çöl şehri yani. Dizaynı falan. Çok iyi yapmış adamlar. Şimdi çizgi nerede? Ç- He, çizgi şöyle. O zaman şöyle bir şöyle bir yerleşin bakayım bir. Şuradan şöyle yerleşirsiniz ya. Heh, biraz daha açılın. Hazırız. Ben biraz bir ilerleyeyim. Şu tepenin üstüne çıkalım da oradan rahat sıkarız. Beyler. Şöyle tam şuraya bir gelir misiniz? Sanki şuraya gelseniz çok iyi olacak gibi. Buradan şakır şakır vuracağınız gibi geldi bana. Şu tepedeki adam mı? Yok lan, ok fıçısıymış. Yavaş oğlum. Kafama gelecek, sıkmayın.
Sen, sen nereye gidiyorsun? Bak yetim Egan değil mi bu? Kesin o bak. Gidip ölecek şimdi orada öküz. Git oğlum git. Git git oraya git. Okçular hadi lan şuraları görmüyorsunuz mu oğlum? Bak dolu lan düşman. Görmüyor musun bizim adamlar orayı ya? Görüyorlar aslında. Bir şey söyleyeyim yalnız biz çok yamuk duruyoruz bak şimdi. O işi şöyle çözeceğiz. Ben onu şöyle halledeceğim. Beyler iki numara. Şuradan şuraya bir yayılır mısınız oğlum? Şöyle. Şöyle geçerseniz var ya buradaki herkesi kevgire çevirirsiniz siz. Hadi bakayım ilerleyin. Dikkat edin düşman da sizi kevgire çevirmesin yalnız. Onlar da bayağı kalabalık okçu grubu olarak. Yerleşen sıkmaya başlasın. Bunlar da bir sağa bir sola koşup şeyi kaldırıyor habire. Aç lan kapıyı. Bakayım. Görmeye başladınız mı şimdi? Şimdi daha iyi sıkıyor gibiler. Bu duvarın dibine kadar yanaşsaydınız daha iyi olacak da neyse. Buradan da bayağı sıkıyorlar. Bak şu boşluğa sıkın şuraya bak. Şurası çok fena var ya. Dur ben de sıkayım. Ben orayı vurana kadar o. Çok arkaya gidiyor galiba. Bu sefer de öne mi düştü? Şimdi denk getirdim açıyı da. Oradan vuramayız. Şu aradan sürekli bak bir geçmeye çalışanlar var. Şuraya ben sallasam birine denk gelecek gibi bak. Kafa atıyor onlar oka zaten. Bana mı sıkıyorsun lan sen? Öldü. Herifi yatırdılar direkt. <coughs> Kaç kişi kestik? iki yüz olmuş. Bizden dört yaralı var. Daha bayağı kalabalık bunlar ya. Sıkmaya devam beyler. Allah çok yukarı attık lan. Şöyle atarsam gene denk getiriyorum. Güzel. Oo şurası da çok iyiymiş beyler. Şuraya da sıkın oğlum lan. Gerçi sıkan da gören oraya sıkıyor zaten. Bunlar sürekli bir sağa bir sola yürüyorlar. Niyeyse. Ben çözemedim hala onu. Ve şu boşluklardan geçerken hepsi şakır şakır vuruluyor. Bak bak bak. Ben niye vuramıyorum ya?
Çok mu arkaya gidiyor lan o? Şu an tam şey gibi de. Yok, şu tarafta bir sıkıntı var. Ya da adam ölüyor diye takviye mi gidiyor haberi acaba oraya diyeceğim. Takviye nereden gidiyor? Ulan adam kalmadı içeride. üç yüz kişiyi kestik zaten. yüz elli sekiz piyade var şurada. Bu taraf boş. Ben buradan girerim ki. Dur bakayım. Şu iki tane okumu da yere sallayayım da bizim adamlar alır sonra. <laughs> Boşa gitmesin. Bak aldı aslanım benim. Şunu da al. Ben attan bir okumu fullleyeyim. İttireceğim mi sen bunu? Vuramadım adamı. İttirdi. Puştu. O bir gelsin gene ittirmeye. Onu ben bir vurayım da. Ondan sonra tırmanacağım. Ya da çıkarken vurabilir miyim? Tamam, bu saatten sonra ittiremez. Birinin kafası da duvarın içinde kalmış. Selamünaleyküm. Kaleyi niye boş bırakıyorsunuz oğlum? Bizim oğlan da çıkmış burada duruyor bak. Neyi bekliyorsa. Oo, mekan güzel. Gel bakayım. Senin elindeki ne güzelmiş lan öyle. Ver bakayım şunu bir. Allah merak ettim ha. Oo, çok yavaş bu ya. Boş ver, sen benim silahı geri ver.
Split your skull!
Kaçan var mı? beş kişi kaçmış. yüz yirmi iki kişi var diyor. Beyler odadasınız.
Those archers, take command!
Tırmanabilirsiniz artık.
You are dead!
Gelin gelin. Nereye gidiyorsun lan sen? Gel buraya. Şuraya bak. Bunu bir de buraya tırmanmadan yaptık ha. Kaçıyor olamazsınız şu an bu kadar adam. Bana mı geliyorsunuz lan yoksa? Yok ya, kaçıyor bunlar. Lan. Oğlum bu kadar adam kaçar mı lan? Çekil çekil.
Kaçmıyorlardır ya. Kaçsa duramaz bunlar. İç kaleye çekilir bunlar. Neyse yapacak bir şey yok. İç kaleye de dalarız bir tur. Ne yapalım? Nasıl lan? Nasıl ya? O biraz kolsuz gibi attım onu. Var mı başka delikanlı? Şöyle bir tepeye çıkayım da bakayım bari şöyle şehre. Sanki burası açıkmış da burayı biz kırmışız gibi geldi bana. Tüh. Şu arada durup bakacaktım. Neyse. Sen nereye gidiyorsun? Beyler hadi beyler. Adamlar kaçtı zaten yarısı. otuz kişi var diyor hala. Nerede otuz kişi? Ben anlamadım ki. Buradan aşağı iniş var lan. Yürüyün oğlum o zaman. Nasıl iniliyor buradan? Şuradan mı? Allah! Uçtuk ufak. Buglandı mı acaba diyeceğim. Yok, kesiyor şu an bizim adamlar ikişer üçer. Şehir büyük ya. Bir de karışık herhalde buralar. Etrafa dağılmış herhalde adamlar. Baksana burada ne yapıyorsunuz oğlum siz? Buglanmasın da başka bir şey istemiyorum yani. altı kişi kaldı. Kapıyı açtınız mı? Burada biri ölmüş bizden. Adam kapının arasında duruyor. Ah lan. üç tane kemankeş ölü. Oğlum nerede bu adamlar? iki kişi kaldı hadi. Daha buradan kaçan var mı? Yok herhalde. Herkes şur şuraya koşuyor. Ne varsa artık orada. Şu iki kişiyi bulup öldürür müsünüz artık ya? Hadi oğlum. Bana buglandı gibi geldi ama. Kesin buglanmış. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.